Kaç kere bu videoyu çektim bilmiyorum ama işte tekrar dönüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum bir süredir sessizim. Çünkü biliyorsunuz insan hali kendini önce dinlemeye ihtiyacı vardır. Kendi içinde olana kulak vermeye ihtiyacı vardır. Bazı şeyler aslında her şey Allah ile aramızda yaşanır. Ve onlar da kelimelerle değil de böyle bir hal ile anlatılır. Ben de o halden geçiyorum. Ve şunu söylemek istedim arkadaşlar. Biz biliyorsunuz siz de her yıl olduğu gibi bu zamanı da kızımla Miami'de geçiriyorum. Ve çok yakında ülkeme dönüyorum. Tabii ki de orada olmam gereken her şey için. Şunu söylemek isterim. Bu süreçten kaçmıyorum. Tam tersi teslimiyetle karşılıyorum. Çünkü biliyorum ki Allah'ın yazdığı hiçbir şey insanı küçültmek için değil, büyütmek içindir. Ben buna inanıyorum. Zaten çok paylaşıyorum biliyorum. <laughs> Başka türlü düşünseniz de önemli değil. Ve şuradan şunu söylemek isterim. Hakkımda çıkan haberleri ve konuşulanları görüyorum. Fakat ben uzun bir süredir içine çekilmiş biriyim. Geçmişte bazı görüntüler, bazı tanışıklıklar, bazı anılar, bazı anlar var. Hepimizin vardır. Fakat onlar artık hayatımda değiller. Ben bugün başka bir yerdeyim. Ve ben bunu en çok kendime ispat ettim zaten. Hepimizin sınavları var. İnsanın sınavları vardır. Bazen dışarıdan gürültülü gözükür, görünür. Ama içeride sadece Allah'ın bir terbiyesi başlıyordur. Ve belki de bu dönem benim için bir temizlenme, bir durma, bir kendime dönme vakti, yeni bir başlangıç. <laughs> Ne yaşanıyorsa hayrımıza sonuçta. Çünkü benim inancım şudur: Allah kulunu hiçbir zaman dur. Allah kulunu hiçbir zaman sebepsiz yere bir yerden bir yere sürüklemez. Ben çok inanıyorum arkadaşlar. Biliyorum bazen yanlış anlaşılıyorum. Sizin inancınız, o anlayış tarzınız hiç önemli değil. Eğer bir yanlışım varsa, bir hatam varsa bunların sorumlusu benim. Derslerini ben alacağım. Ama bugün burada korkudan değil, ben bilinçten ve teslimiyetten konuşuyorum. Ve sadece şunu bilmenizi de isterim. Gördüğünüz gibi çok şükür ben çok iyiyim. Çok sağlıklıyız, çok iyiyiz. Çok yakında İstanbul'dayım. Geldiğimde de daha çok, daha net açık konuşurum belki, bilmiyorum. Bir de şunu söylemek isterim. Dualarını, iyi kalplerini, iyi kalpliliğini, niyetini ileten herkese teşekkür ederim. Çok tatlısınız gerçekten. Allah hepimizin yolunu kolay kılsın, ne diyeyim. Herkese sevgiler.